Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz. Evet, başlıyorum. Altınları toplamak gerek. Sonra alttan tren geçiyor. Yandım bu arada. Ne yapacağım acaba? Şimdi zıpla. Şuraya atma. Tamam işte. Sağ sola devam et. Evet. Zıplıyoruz. Yuvarlandım. Yine gidiyorum. Çok iyi. Çok iyi ilerliyoruz şu anda. Evet. Evet, şimdi öyle biraz zorlanmaya başladı. Biz glitter. Glitter yazmaya çalışıyoruz. altmış dört altın topladık. Bu rekoruna yetişmeye çalışıyoruz. Evet. Çalışıyoruz. Oo. Trenden trene. Ne kadar saçma. Evet, trenden trene. Trenden şuraya. Kay, kay şuraya. Kay, kay. Çok iyi. Gidiyoruz. Öyle iyi gidiyoruz ki. Çok iyi gidiyoruz. Var ya. Çok iyi. Çok iyi. beş yüz kaldı. Hadi geçelim bu insanı. İnsan diyorum de ya. İsmini biliyor musun? İnsan diyorum. Öyle işte. O bu kim? Çok fena rekoru var bu karının. Oo, öldüm. Harcayayım mı yoksa harcamayayım? Harcayayım ya. Harcarız. Ay şimdi. Süper güç kullanmıyorum. Ama anahtar harcıyorum. Başka. Ne yapıyor? Öyle bakayım, ne yapıyor? Para veriyor. Nereye çıktık la? Nereye çıktık? Vallahi. Onu, onu. Oo. Ya yandık ya. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın. Görüşürüz. Bay bay.